İyi geceler arkadaşlar. Benfica maçı bitti. üç iki kaybettik. Yani aslında berbat bir ilk yarı var. Harika bir ikinci yarı var. Ben Archie Brown'un eğer böyle yürüyecekse sahanın içinde Fenerbahçe'de oynamasını istemiyorum. Levent Mercan daha çok ruhunu koyuyor şu an. Yani Levent Mercan bana göre Archie Brown'dan daha istekli, daha iyi. Öte yandan e, En-Nesyri zayıflamış. Hani aktif oyunun içinde sürekli koşuyor, dribling yapıyor, gol atıyor. Hani eleştirdik ilk maç, ikinci maç, üçüncü maç, sezon öncesi hep eleştirdik. Ama bugün gerçekten çok iyiydi. Ee, ki en son maç Benfica ile oynanan maç dikkate alınmalı. Çünkü diğerleri ikinci lig takımı, üçüncü lig takımı. Ee, bir El Ittihad, e, o da ister istemez Arabistan Ligi takımı. Onu da çok ciddiye almayalım. Ama bu maç yani ilk yarısı çok kötüydük. Belki üç dört bile yiyebilirdik. Ee, ama ikinci yarıda da bir o kadar iyiydik. Ee, ben Amrabat'ın mücadelesini çok beğendim. Amrabat gerçekten çok iyi. Adam bırakmıyor mücadeleyi. Yani koşuyor ama benim gördüğüm Juventus'a gidecek. Ee, Juventus böyle bir formda olan adamı bırakmak istemez. Öte yandan Bartu'nun paslarını çok beğendim. Bartu çok iyi. Ee, yani sonradan giren oyuncular nazarında söylüyorum. Bartu gerçekten çok iyi. Ee, Djiku yani ayağını uzatmak da yani üçüncü golü gördünüz. Hani Djiku olsun, Archie Brown olsun. Abi ayaklarını uzatmaklardan uzatmaktan acizler. Yani bu böyle bir şey değil ya Fenerbahçeli olmak, Fenerbahçe'de oynamak. Hani bu şekil olmaz. Yani Cenk Tosun bile defansa kadar koşuyor, geri geliyor adam. Oynamak istiyor adam. Ama bizim gençleri oyunun içinde göremiyoruz ya. Fred'e diyecek bir şey yoktu. Fred çok iyi. Oosterwolde'miz mükemmel ya. Skriniar da geldi mi yanına? Defans işi bitecek. Ha, ama sağ bek. O sağ beke çok acil, hızlı bir şekilde bir takviye yapılmalı. Ee, Mert'le Mimovic'le olacak gibi değil. Daha orta açamıyorlar doğru düzgün. Orta açmak ne demek onu bilmiyorlar.
Oğuz Aydın, adam eksiltim de orta açayım. Ya Aziz Yıldırım'ın dediği doğru bugün kongrede. Gerçekten Aziz Yıldırım'ın dediği doğru. O kadar çok borç var ki oyuncu alamıyorsunuz ya. Millet Fenerbahçe'ye gelmek istemiyor. Doğru düzgün para veremiyorsunuz ya. bir iki milyon euro için ne kadar bekliyoruz ya? Skriniar için, Asensio için. Psikolojik üstünlük bu mu? Psikolojik üstünlüğü biz nasıl sağlayacağız? Gerçekten yazık günah ya. Emek veriyoruz ya. Dakikalarımızı bu takımı izlemek için ayırıyoruz ya. Yani yapamayacaksanız bırakın abi, bırakın. Bırakmak çok zor değil. Amrabat giderse ne olacak? Bağladınız mı Bissouma'yı falan, ayarladınız mı bir şeyi? Amrabat'ı satmak istiyorsunuz. Tamam, Djiku'yu satın, saygı duyuyorum. Becao'yu satın, saygı duyuyorum. Ama Szymański'yi, Amrabat'ı, bunları bırakmayın. Bunların yerine bunları bırakacağınıza takviye yapın, sağ açığa, sol açığa takviye yapın. Yani çok zor değil. Bunu futboldan anlayan anlamayan izleyen herkes bunu söyler zaten. Yani neden o defansın geri kısmında mücadele azalıyor? Neden sadece Oosterwolde her yere atlıyor, zıplıyor, şut gelse bile kafasını uzatıyor adam? Bunları hiç düşünüyor musunuz? Yani gerçekten Fenerbahçe'de oynamak isteyeni Fenerbahçe'de tutun. Archie Brown bugün niye yürüdü onu sorun ya bir. Archie Brown'u bir sıkıştırın ya. Benfica kadar olamıyoruz mu ya? Benfica kim ya? Benfica kim? Biz Fenerbahçe'yiz ya. Biz eğilmeyiz, biz bükülmeyiz. Biz dik dururuz. Bizi kimsenin önünde eğdirmeyin abi. Bizim başımızı eğdirmeyin. Bizim eğilecek bir başımız yok. Kusura bakmayın. Vallahi çok sinirlendim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Yarın transfer haberleriyle görüşmek üzere.